Evet, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz evvel ikinci bölümde tamamen Selçuk Aksoy'la iletişim halindeydik. Biz sormak istediklerimizi, taraftarın sormak istediklerini sorduk. Şimdi onun üzerinden biraz yorum alalım. Osman Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben daha soracaklarım bitmedi ama Selçuk Bey'i çok oyaladık diye bıraktım ben. Çünkü daha birçok soru vardı.
Kesinlikle benim de sorularım vardı. Haftaya kendisini özellikle davet edeceğim program.
Taraftarın merak ettiği birçok sorular var. Yeni gündemde ismi olan, hani söylemiyorlar ama işte sürekli gündemde dolaşan isimler var. Onları soracaktık.
Biz söyleyeceğiz şimdi. Hiç merak etmeyin.
<laughs> Yani ama genel olarak Selçuk Bey'in söylediği birçok şeye katılıyoruz. Transferlerin isimlerinin söylenmemesinde de hak veriyoruz. Yani ben olumlu karşılıyorum Selçuk Bey'i. Bir yöneticinin yapabileceği en güzel açıklamalar.
Peki Emre Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de Osman Bey'e katılıyorum. Selçuk Bey'e de katılıyorum. Gizlilik konusunda tamamen haklılar. Yani bir oyuncu ismi açıkladığı zaman ne yazık ki Türkiye piyasasında yani değeri 300 iken 500 oluyor. Dolayısıyla ismini açıklayamazsınız. Doğru mu Osman Bey? Yani isim bekliyoruz diyorsunuz da öyle bir şey söz konusu değil. Ama şunu bekliyoruz. Tamam, isim beklenilmiyor. Onda hemfikiriz yani. İsim gerçekten kulüplerin işini zorlaştırıyor ama
Ya en azından ters köşeye yapsınlar. Yani ya işte biz şunlarla ilgileniyoruz desinler de biz onunla uğraşırken onlar öbürünü alsınlar. Yani
ya o zaman da sağlıklı bilgi olmuyor.
İşte ama basının belli bir kuruluşuna sızıyor, belli bir kuruluşuna sızmıyor.
Ha, ona gelelim.
Mesela şu birazdan vereceğim isimler
O zaman
ya zaten
basında hiç yer almadı. Eminim ki basının çoğu da bilmiyor. İlk defa biz burada açıklayacağız.
şimdi bakın biz
İstanbul menşeiyle alıyoruz biz bu bilgileri. Yani daha önceden İstanbul'a gitmiş. Konyaspor'a zarar verecek isimler değil. İstanbul'dan geliyor yani bu cümle.
yani az önce söyledim ya işte ulusaldan öğreniyoruz biz bilgileri dedik ya yani.
ama şöyle bak, Konya basınında da var mesela şimdi. Şimdi Konya basınında da var. Mesela örnek veriyorum. Konya basınında böyle birkaç tane isim var. Yani direkt isim vermeyelim biz de. Önümüzdeki hafta biz de programa devam edemeyiz yoksa. Yaptıkları iş direkt şu. Konyaspor'u hiçbir şekilde eleştirmiyorlar. Doğrusunda da yanındalar, yanlışında da yanındalar. <laughs> Diyorlar ki ondan sonra biz Konyaspor sevdalısıyız. Öyle sevdalılık olmaz. Bir kere onu söyleyeyim açıkça. Doğru mu?
Evet.
Siz bir kulübe fayda sağlamak istiyorsanız yeri geldiğinde eleştirecek, yeri geldiğinde öveceksiniz.
Tabii eleştirilmesini edeceksiniz.
Nasıl Hilep transferinde övüyor, Torje transferinde övüyor, Uğur İnceman transferinde düşünceli olduğumuzu söylüyorsak, yani ikisini bir arada yapabiliyorsak siz de yapacaksınız. Affedersiniz, yönetimin yalakası olup da ondan sonra birkaç tane ismi oradan alıp en önce ben basına servis ettim, herkesten önce ben duydum demek gazetecilik değil.
Duyurdum.
Biraz sonra açıklayacağımız isimleri o zaman öğrenselerdi.
İşte içeriden bilgi gelmeyince, araştırmacı gazetecilik olmadığı için Konyaspor'un abisiyiz, Konyaspor'un seveniyiz diye işte içeriden birkaç tane isme ulaşıyorlar. Sonra da buna gazetecilik, basıncılık diyorlar. Ben kesinlikle yönetime suç bulmuyorum. Ama basın ne yazık ki basın değil Konya'da.
O zaman taraftarlarımızı daha fazla bekletmeyelim. Şimdi Selçuk Bey'in söylediklerine katılıyorum.
Evet.
Ben de kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Selçuk Bey'in söylediklerine kesinlikle katılıyorum. Gizlilik konusunda faydalıdır onlar için. Ama onun işi gizlemek, bizim işimiz de taraftara servis etmek. Kusura bakmayın, herkes kendi oyununu iyi oynamalı.
Kamuoyunu bilgilendirmek bizim işimiz de bu kamuoyunu bilgilendirmek.
Herkes kendi rolünü iyi oynamalı. O yüzden hemen transfere dönelim. Freddy Montero ismi. Konyaspor'da ismi anılan isimlerden bir tanesi.
Evet.
Biz geçen hafta normalde konuşacaktık fakat zaman kalmadığı için bu haftaya sarkıttık. Bir hafta içinde gördük ki bizden başka bunu gündeme getirecek olan yok. Biz bir dönelim Emre Bey size. Kimdir, nedir, ne iş yapar?
Allah'tan o bir hafta içinde transfer olmadı Montero, yoksa güme gittiydi araştırmalar. Evet. <laughs> Şimdi Freddy Montero 26 yaşında, Kolombiyalı, 1.76 boyunda. Şu anda Sporting Lisbon'da oynuyor, santrafor mevkinde. 1.76 boyunda, onu da söylemiştim. İstatistiklerini kontrol ettiğimizde toplamda Seattle Sounders'ta 160 maç oynamış, 60 gol. Sporting Lisbon'da 33 maç oynamış, 16 gol. Millionaires FC'de 21 maçta 5 gol ve Deportivo Cali'de 2 maçta 1 gol atmış Montero.
Hangi mevki demiştiniz Emre?
Santrafor, aynı yan pozisyonları da sol kanat ve sağ kanat. Aynı zamanda kanatta da oynayabiliyor. 2012 istatistiği 33 maçta 13 gol 6 asist. 2013 istatistiği 16 maçta 5 gol 2 asist. 2013-2014 sezonunda da 13 maç, yok, 29 maçta 13 gol 1 asist şeklinde. Bence istatistik açıdan çok iyi. Yaş olarak da çok iyi. 26 yaşında da. Yani bence faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah olur transferi.
Kolombiyalı.
Kolombiyalı. Evet. <clears throat>
Dünya Kupası'nda da oynuyor bildiğim kadarıyla Kolombiya'da.
Dünya Kupası'nda oynuyor şu anda. Kadroda isim vardı.
Peki Osman Bey, size dönelim Freddy Montero hakkında.
İstatistiklerine baktığımız zaman <clears throat> Montero iyi bir oyuncu. Genç, daha 26 yaşında. Çok yönlü kullanabileceğiniz bir futbolcu. Hem sağ hem sol ayak kullanabiliyor ve forvet özelliği de var. Bence de Konyaspor'a eğer gelirse büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum ben şahsım adına.
O zaman ben hemen yeni bir transfere geçeceğim ama onun öncesinde şunu söyleyelim. Geçen hafta Dairo Monero'yu konuştuk. O da Kolombiyalıydı. Freddy Montero da Kolombiyalı bir isim. Önümüzdeki günlerde Konyaspor'a Kolombiya'dan bir oyuncu gelebilir. Bu yönde bir şeyler söylemek istedim. Çünkü ilgilendikleri, bize gelen isimler sürekli Kolombiyalı.
O isim üzerinde yönetimin hemen hemen Birçok konuda mutabaka vardığını biliyoruz. Ve en yakın isim, Konyaspor'a gelebilecek en yakın isimlerden bir tanesi diyebiliyoruz. Yani ben de öyle duydum.
Peki Obafemi Martins. Belki günün bombasıydı bu haber. Obafemi Martins kendisi genç. 29-30 yaşlarında bir futbolcu. Ben sözü öncelikle Emre Bey'e vermek istiyorum. Emre Bey bizi bir bilgilendirsin. Kimdir, ne iş yapar? Ardından sizle devam edelim Osman Bey.
Obafemi Martins Nijerya uyruklu. Zaten hepimiz biliyoruz. 1.72 boyunda. İstatistikleri zaten hani böyle yani bizim söylememizle bile değil. Gerçekten çok fazla olan, yani çok fazla iyi olan bir oyuncu, öyle söyleyeyim. Yani bence Konyaspor için büyük bir kazanç olur gelmesi. 29 yaşında forvet, santrafor mevkinde çift ayaklı oynayabiliyor. Yan pozisyonları sol kanat ve sağ kanat bu oyuncunun da. Genelde dikkat ettiğim bir husus var. Konyaspor'un takip ettiği santraforlar aynı zamanda kanatta oynayabiliyor. Bence düşünülmüş bir hareket mi diye aslında merak ediyorum.
Kesinlikle düşünülmüştür. Çünkü geçen dönem gördük biz bunu. Bir sakatlıkta yerini tamamlayamıyorduk.
Evet.
Tamamlayabilecek bir kişilere baktığımız söylenebilir bu konuda.
Bence de yani ben de öyle düşünüyorum. Çünkü tesadüf olamaz yani bu. Aynı oyuncuların yan pozisyonlarının kanat olması tesadüf olamaz. Dediğim gibi çift ayaklı bir oyuncu. En son 21 maçta.
Eğer, özür diliyorum, eğer yönetim böyle bir transfer politikası izliyorsa bence çok doğru bir transfer politikası. Yani ben son zamanlarda baktığım bütün oyuncular hem kanatlarda oynayabiliyor hem forvette oynayabiliyor.
Evet.
Bence burada da yönetimin böyle bir seçim yapmış olduğunu düşünüyorum ben ve bu da bence en doğru bir seçim.
Ben de katılıyorum size. Yani zaten şu ana kadar bahsettiğimiz, örnek veriyorum, iş transferi bitirmesi, transfer komitesinin zaten başarısıydı. Torje'nin gelmesi, ben hala söylüyorum, Torje çok faydalı olacağına inanıyorum ya da kendimi inandırmak istiyorum. Yani 2011 istatistikleri çok iyi olan bir oyuncunun bu sezon Konyaspor'da olması, hele hele Hleb gibi bir oyuncunun yanında olması, ki Hleb'in de zaten böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Muhteşem bir ikili olacak diye düşünüyorum. Arkalarında tecrübeli bir Uğur iş yapar ama tek dediğim gibi hani Uğur'un tek benimsemediğim, yani aslında aklımda kalan, olmasını istemediğim yönü yaş itibariyle buydu. Onun dışında Uğur'dan da kesinlikle kimsenin bir şikayeti olamaz. Yani çok istikrarlı bir oyuncu. Konyaspor'a fayda sağlayacağına inanıyorum. Ha, 2 sene sonra ne yapacağız? Onu artık yönetim düşünsün. Ona bir şey söylemiyorum.
Peki sizin her zaman söylediğiniz bir şey var. Bu oyuncuyu aldık ama satabilecek miyiz? Bizi kazandıracak mı?
Onu zaten söyledik.
Obafemi kazandırabilecek mi bizi? Öyle bir futbolcu.
Bakın şöyle söyleyeyim. Obafemi'nin Konyaspor'dan sonraki durağı olursa Konyaspor Katar'dır. Katar'dan bir önceki durak biziz biliyorsunuz. Obafemi Martins gönderebilirsiniz ama Uğur'u gönderemezsiniz.
Katar'dan sonra da zaten tek
Ama şimdi bu futbolcu Obafemi Martins'i
Onu söyleyeyim. Martins.
Zaten sözleşmesi daha Rubin Kazan'la devam ediyor.
Evet.
2012'nin o 12. ayına kadar devam ediyor. Ancak kiralayabilirler, alamazlar diye düşünüyorum ben.
Ya bilmiyorum yani kiralama ya da alma konusunda bir bilgim yok.
İşte bakın başta da söyledim. Bakın şimdi tamam yönetimin belirli, eğer böyle bir transfer komitesi böyle bir transfer politikası izliyorsa güzel. Hem kanatlar hem forvet oynayabiliyor oyuncular. Ama işte bu sefer de maliyet yükseliyor aynı zamanda. Ben bu futbolcunun piyasa değerine baktığım zaman bu futbolcunun da piyasa değeri yüksek. Aynı zamanda Martins Newcastle United, Wolfsburg gibi takımlarda da futbol oynamış. Ki ucuza da mal edebileceğimizi ben düşünmüyorum.
Ben Martins'i biraz araştırdım. <clears throat> Videolarını izledim. Ne var ne yok, nasıl birisi diye. Martins gördüğüm kadarıyla süratli bir oyuncu ve kalıbı gereği aşırı derecede kuvvetli.
Evet.
Yani kuvvetiyle sürati orantıladığımız zaman normalde kalıplı adamın biraz daha yavaş olması gerekiyor ama kendisi bunu tamamen yalanlıyor. Aşırı süratli, defansın arkasına sarktığı zaman çok iyi işler yapabilir.
Doğru.
Yani çakılı bir santrafordan ziyade defansın arkasına sarkabilen bir santrafor kesinlikle bizim için iyidir. Ama hep iyi yönlerini söylemeyelim. Benim gözüme çarpan özelliği teknik konudan biraz zayıf geldi bana.
Kısa boylu da.
Ama şimdi <laughs> belki bunu siz de yeni duyacaksınız. Bu transfer politikasının güzelliği içinde yönetimin bugün bana gelen bir bilgi, Tavşanlı Linyitspor'dan sol bekte Sakıp Aytaç'ı görüştüğü bilgisi geldi. Şimdi bu transfer politikasının içinde böyle bir transfer politikası nasıl olur? Bu isim.
Ama zaten kendileri daha önceden belirtmişti. Ben Torje imza atmaya geldiğinde Selçuk Bey'in kendisine sordum orada. Sol bek hakkında ne düşünüyorsunuz, Ergün Teber'le anlaşamamışsınız dedim. Onun da söyledi. Biz de oraya Türk birini bekliyoruz.
Ama şimdi şu var. Bu Sakıp Aytaç PTT 1. Lig'de futbol oynuyor. İşte şeyi kaldırabilir, Süper Lig'i kaldırabilecek kapasitede mi?
Yani şöyle tamamen geçen seneki durum aslında Osman Bey.
O anlamda soruyorum.
Geçen sene nasıl Ergün Teber geldi, oynadı. Mehmet Uslu onun yedeğinde bekledi. İkinci dönem sakatlığında, Ergün'ün sakatlığında piyasaya çıktı efendim.
Ali Turan var. Ali Turan var o mevkide, sol bekte.
Ali Turan sol bek oynamıyor.
Ali Turan sağ bek.
Sağ bek oynuyor.
Hayır, ilk geldiği dönemde de sol bekte de oynadı ama.
Ya mecburiyetten oynuyor.
Ama şu anda baktığımız zaman yani önde bir Mehmet Uslu var. Artık Süper Lig'i tecrübe etmiş bir Mehmet Uslu var. Onun altında Sakıp oynayabilir. Ya, Mehmet Uslu'nun sakatlığında ben yerini dolduracağından eminim.
Bence Biraz bu sakıncalı bir durum.
Ama Selçuk Bey şunu söyledi. Dedi ki yani bizim genç oyuncuları da düşünüyoruz dedi. Bir karma bir yapı yapacağız dedi. Yani normaldir ya. Bir de şunu söyledi. Yani özellikle forvet mevkine Gekas'tan bir gömlek daha üstün oyuncu lazım dedi.
Ya bak şimdi Emre,
Kesinlikle o.
Yani
tamam, genç harmanlanmış bir takım. Ortalarda bir takım düşünüyorsunuz. İşte misal diyorum, dün ben İngiltere İtalya maçını izledim Dünya Kupası'nda. İngiltere takımı da bir hem gençlerle hem eskilerle yoğrulmuş bir takım, milli takım. 2-1 yenildi.
ya ama yani bunu bence
Hayır ama şimdi genç yetenekleri kazanmak istiyoruz, doğru. Ama bunu zaman zaman oynatıp kazanma. Bak geçen bunu burada da tartıştık. Yani bu çocuğun misal diyorum Sakıp Aytaç'ı direkt oynatılması sıkıntı yaratabilir. O anlamda söylüyorum.
ama direkt oynatılması konusunda bir bilgimiz yok ki. Belki de oynayamayacak yani. Belki de Konyaspor'u bir diğer transfere mecbur kılacak.
Ama az önce dedik ki sol bekte kimse yok. Hadi. Ne yapacağız?
Yani ama şimdi bakın yani arkasında bir isim düşünülüyor olabilir.
Bakın bence arkasında bir isim düşünülmüyor. Bu zaten Mehmet Uslu'nun arkasında. Yani biraz evvel söyledim ya, biraz evvel söyledim ya size.
Ve yani oynadığı zaman faydalı da olabilir belki. Yani
Tamamen geçen seneki profil. Önce Süper Lig tecrübesi olanı oynatıyoruz. Onun sakatlığında hiç Süper Lig tecrübesi olmayan adamı alıyoruz. İşi çözüyoruz. Mehmet Uslu da bu 10 numarada oturdu Konyaspor'a. Yabancı durdu mu? Durmadı.
O zaman Muhammed Yörüküsü'yü oynatalım. Bunu yerine alacağımıza.
Söylediğiniz şey çok mantıklı. Biz bunu sürekli söylüyoruz zaten de.
Hayır bakın şu da var. Yani şimdi bunu alıp 300-500 lira neyse ödeyeceğimize elimizdeki mevkide ve bu Muhammed Yörüküslü milli takımda oynamış bir çocuk.
PTT birincilik gördü. Daha ne gördü?
PTT birincilikte oynamış bir çocuk. Artı onu da geçtik. Kendi altyapıdan çıkardığın bir futbolcuyu oynattığın zaman zaten federasyon bunu teşvik ediyor, para veriyor. Yani bunu alacağımız onu alalım. Eğer böyle bir şey varsa şimdi yönetime illa bu alınıyor diye bir şey yok.
Şöyle
Eğer böyle bir düşünce varsa onun yerine onu oynatabiliriz.
gelen bilgiler alındığı yönünde anlaşılmış. Bugün yarın imzası yakındır. O konuda kaynaklarımız sağlam diye düşünüyorum. Seyircimizin birinden şöyle bir soru gelmiş. Sakıp'ın yerine Abdullah olamaz mıydı? Biraz evvel PTT 1. Lig'e göndereceğini söyledi.
Az önce sorduk.
PTT 1. Lig'e göndereceği.
Tamam.
Bu konuyu Selçuk Bey'den önce konuşsak ona sorardık tekrar.
Selçuk Bey'e sorduk. Selçuk Bey'e sorduk, düşünmediklerini söyledi.
kampa gitmeyeceğini söyledi.
Kampa bile götürmeyeceklerini söyledi.
Peki sizin yorumunuzu alalım.
Ha, oynar mı oynamaz mı?
Oynar mı oynamaz mı?
Bence oynar. Niye oynamasın ya? Abdullah gibi bir futbolcun var. PTT birincilikte seni taşımış, seni götürmüş, tecrübe ise kazanmış. Bence oynar. Niye oynamasın?
Ya zaten oyuncu nasıl yetişiyor? Oynayarak değil mi? En başından beri bunu söylemiyor muyuz? Yani hani ben o transferin yanlış olmadığını söylüyorum. O transfer doğru olabilir. Gelip direkt de oynayabilir. Ama Osman Bey'in de haklı olduğu bir konu var. Zaten elimizde hemen hemen aynı kalitede ya da bir gömlek alt bir oyuncumuz var ama bizim kendi oyuncumuz.
Yani.
Kendi çocuğumuz yani.
Ya hayır, bakın ben size şunu söyleyeyim.
Yani niye buna tahammül etmiyoruz diyor.
Bence
O da Osman Bey de haklı bu konuda. Ona da katılıyorum yani.
bizim o kanatta oynayan Muhammed Yürükuslu, Abdullah Çoban bundan bir gömlek aşağıda değil.
Ya mesela diyorum hani
Bir de Salgı'yı izlediğiniz zaman defansif yönü çok zayıf. Yeri geldiğinde çok iyi kurtarışlar yapabiliyor. Tekniği çok iyi. Takımı kurtarabilecek kapasitede yeri geldiğinde, ama altını çiziyorum. Diğer yönünden baktığın zaman defansif yönü çok zayıf hocam.
Hayırlısı olsun. Alındıysa bakın şimdi ben açıkladım ama alındı konusu size geldi. <laughs> Alındıysa hayırlısı olsun. Yani yapacağım bir şey yok.
ya en azından genç bir isim, tek tesellimiz olsun yani.
Ha, onu da yetiştiririz. Altyapıya göndeririz. Anadolu Selçukspor'da o da pişer ya.
Yani inşallah pişer. Son dakikamız fazla kalmadı. Rejideki arkadaşlar uyarıyor. Anadolu Selçuklu'ya da kısaca değinmek istiyorum ben. Geçtiğimiz günlerde Kırklareli Spor, Anadolu Selçuklu Spor'dan Fikret Topaloğlu'na talip oldu. Her ne kadar kendisinin 2015 yılına kadar sözleşmesi olsa da ona talip oldu. Giresunspor'la görüştüğümüz zaman onlar da eskiden zamanında Fikret'i düşündüklerini söylediler. Ben Fikret'in üzerinde durmak istiyorum biraz. Anadolu Selçuklu Spor'da kalmalı mı? Yoksa diğer takımlar çok transfer ismi geçen takımlar iyi takımlar. Kırklareli Spor, Giresunspor çok iyi takımlar. Bunun yerine biraz evvel Selçuk Bey'in de söylediği gibi PTT 1. Lig'de bir takıma kiralanmalı mı? Veya Konyaspor'a alınmalı mı? Evet Osman Bey, siz ne düşünürsünüz bu konuda?
Valla şu transfer Konyaspor'un bence önce şöyle söyleyeyim. Anadolu Selçukspor Konyaspor'un yapacağı transferleri bekliyor bana göre. Altyapı olduğu için. Oradan artacak ya da kadroda düşünülmeyen oyuncuları Anadolu Selçukspor'a gönderecekler ve orada bir değerlendirme daha yapılacak. Ha, Fikret Topal kalmalı mı gitmeli mi?
Bu geç kalmaz mı ama?
Ya geç kalındı ama ya hayır, çok da geç kalmadı.
Yani çünkü mesela geçen hafta söylediğimiz Ameobi Dünya Kupası'nı bekliyor.
Daha biraz daha ilerlerse geç kalınır ama
Ameobi'nin transferi.
işte biraz daha bekler. Eğer Anadolu Selçukspor'un durumunu belirlemek için Dünya Kupası beklenirse ki yani beklenecek, o zaman geç kalınır.
Ki beklenecek, sizin söylediğinize göre beklenecek.
Ha, o zaman Fikret Topal gitmeli mi gitmemeli mi, kalmalı mı, Konyaspor'a alınmalı mı alınmamalı mı? Bir konuşmamızın bir anlamı kalmaz. Ha, Fikret Topal iyi futbolcu. Kalırsa Anadolu Selçukspor'a faydası olur.
A takımı alınırsa niye olmasın? Altyapıdan bir çocuk daha Konyaspor'da futbol oynamış olur. İyi futbolcu alınabilir.
Ben
Yani
alınabilirden kastınız Konyaspor'a alınır.
tabii A takıma.
A takımı. Ben bir de Emre Bey'e dönmek istiyorum. Emre Bey, Fikret Topaloğlu hakkında siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ben genel olarak konuşuyorum. Hani genel olarak konuştuğum konu içerisinde Fikret'in konusu da girecek. Hani Anadolu Selçukspor'un işte transferi konusunda, yani transfer konusunda geç kalma olayına kesinlikle katılmıyorum. Zaten geçen hafta da söyledim. Bu takımın pilot takımı olduğu için bir hedefi olamaz zaten. Eğer bu takım pilot takımsa, yok başına geçen yöneticiler, yeni gelen hoca bir hedef doğrultusunda geliyorsa, bizim hedefimiz işte bir üst lige çıkmak diyorsa, o zaman zaten şimdiye kadar transferi yarı yarıya bitmiş olmaları lazımdı.
Yani hoca söylediğiyle çelişiyor.
Şöyle hoca söyledi çelişmiyor. Bakın her gelen hoca zaten tamam bir kulübe gelirken bir hedefle gelmek ister. Ama şimdi Zafer Hoca'nın geçen hafta söylediği, yani işte Osman Bey'i zorlamasından sonra mı oldu artık bilmiyorum. Evet, bunu duymak istiyorsanız bizim hedefimiz şampiyonluk kelimesiyle Anadolu Selçukspor'un bugün Konyaspor'un transferini bekliyor dememiz tamamen çelişiyor. Aslında benim istediğim yönde bir şey oluyor. Anadolu Selçukspor'un ben kesinlikle zaten bir üst lige çıkmasını istemiyorum. Olması gereken şu: Konyaspor transferini yapacak, bitirecek. Konyaspor'da forma bulamayacak genç arkadaşlarımız hemen Anadolu Selçukspor'a gelecek. Burada devam edecekler. Ve Anadolu Selçukspor bu oyuncularla ligde kalmaya çalışacak. Pilot takımın hedefi ligde kalmak ve oynattıkları, yani üst ligden gelen ya da Konyaspor A2 takımından A takımda oynayamayacak oyunculara yer açıp onlara bu tecrübeyi, maç tecrübesini kazandırmaktır. Kesinlikle bir üst lige çıkmak gibi bir hedefi olamaz. Kesinlikle iyi bir isim transfer etmek gibi de bir hedefi olamaz. Bu benim görüşüm. Ama Anadolu Selçukspor'un başkanının, yani hocanın ne görüştüklerini de bilmiyoruz. Hocanın açıklamasından dolayı konuşuyorum. Şampiyonluk hedefi varsa geç kalınmış olduğunu düşünüyorum.
Ya zaten Anadolu Selçukspor'un transferlerine baktığınız zaman bunu görebilirsiniz. Konyaspor'u beklediğini görebilirsiniz. Neden? Çünkü sadece sözleşmesi biten Mehmet Zeki Uçan, Aydın Kuzu, Serhat Mermer gibi isimlerle sadece onlarla şey yaptı. Sözleşmesini yeniledi. Bence şu anda Konyaspor bekliyor. Orada forma şansı bulamayacak. Kampta hocanın beğenmeyeceği, sezonda yer vermeyi düşünmediği futbolcuları tekrar altyapıya göndermek bence.
İşte o oyuncularla
Ha ben şuna da inanıyorum. Şuna inanıyorum. Selçuk Bey'in açıkladığı Volkan Fındıklı, Yunus Emre Yalçın gibi futbolcuların kampta denenip tekrar A takımı alacağını da ben düşünmüyorum. Bu futbolcular da yine aynı şekilde altyapıya gidecek.
Seyircilerimizden bir tanesinin Anadolu Selçuklu Spor yönetimine bir atfı var. Hemen onu okuyayım sizlere. O gelecek Konyaspor, bu gidecek Konyaspor. Forma sponsoru için de Konyaspor'u bekliyoruz. Kamp için de Konyaspor'u bekliyoruz. Pardon da bu yöneticiler ne iş yapar demiş seyircimizin bir tanesi.
Onlar da Dünya Kupası'nı bekliyor.
Ama Selçuk Bey Dünya Kupası'nı izleyen bir ekibimiz yok dedi.
Ama şimdi ekibi yok da almayı düşündüğü ya da görüştüğü en az 2-3 tane futbolcu var Dünya Kupası'nın bitmesini bekleyen milli takımda oynayan.
Geçen hafta söyledik ama Yobi'yi söyledik. Geçen hafta onu bekliyor.
Yani mecbur bekleyecek.
Kim bekliyor?
Başka yapacak bir şey yok.
Vallahi bir şey diyemiyorum. Ben Anadolu Selçukspor'la ilgili gerçekten hani transferiyle ilgili, onunla bununla ilgili konuşmak istemiyorum. Zaten ben Anadolu Selçukspor'un bu şekilde durması zaten normal. Ben seyircimize de katılmıyorum. Yani pilot takım yani. Pilot takım tabii altyapısı olduğu takımın hareketlerine göre tabii kendini şekillendirecek. Bence Anadolu Selçukspor'u hiç eleştirmek bile istemiyorum ben. Zaten hani eleştirilecek bir durum da yok. Ama şu var. Zaten hani resmi bir hoca haricinde resmi bir açıklama geldi mi bize? Gelmedi değil mi?
Hayır.
Şampiyonluk gibi bir şey gelmedi. Hoca da şunu düşünebilir, Zafer Hoca da.
Ama pardon. Mehmet Günbaş bu açıklamayı ligde kaldığımız gün bu açıklamada bulundu. Biz dedi Konyaspor Süper Lig'de, biz 2. Lig'deyiz. Konyaspor'dan bir futbolcu Anadolu Selçuklu'ya geldi mi uyum sorunu yaşıyor. Bizden oraya gitmesi zorlaşıyor. Biz onun için makası küçük tutup bu sene biraz daha şampiyon olup PTT 1.
Süper Lig'e çıkacak.
Lige çıkmak istiyoruz demişti.
PTT 1. Lig'e çıkacak.
Bakın düşüncesi güzel ama uygulama yanlış. Yani şöyle bir şey var. Bu uygulamayı gerçekleştirebilmek için Anadolu Selçukspor'un bence 2-3 sene ihtiyacı var. Doğru mu? Çıkabilmek için. Yani çünkü zaten geç kalınmış bir durum diyoruz ya o hedef için. 2-3 sene ihtiyacı var ve bu 2-3 sene içerisinde de neyi kaçıracak? Şu anda A2'de oynayan oyuncunun, tamam mı, Konyaspor'a çıkamadığı zaman gideceği bir kulüp olmayacak bir. Ya da Konyaspor'da oynayamayacak düzeyde olan profesyonel oyuncularımızın da yine gidebileceği bir kulüp olmayacak. Hedef olduğu için Anadolu Selçuk'ta dışarıdan oyuncu getireceği için bu oyuncular bu takımda forma şansı bulabilecek mi? Bulamayacak. Şimdi peki bu oyuncuların suçu ne? Bence şu olmalı. Hedefi yine orası olmalı ama A takımdan forma şansı bulamayıp oraya gelebilecek ya da altyapıdan şu anda Konyaspor A takımında oynayamayacak oyuncularla hedefi olmalı. Ha, o zaman açsınlar. Yani bir Gençler Birliği Asaş vardı. Hatırlıyor musunuz Asaş'ı? Yani Asaş 3. Lig'den 2. Lig B'ye kadar, hatta bir ara Bankası'ya mı? Tam hatırlayamıyorum ama kimle çıktı? Asaş transfer yapmadı ya. Asaş'ı çok iyi biliyorum ben. Konyalı bir hocamız vardı. Asaş'ın başındaydı. Yani yanlış hatırlamıyorsam Seçkin hoca mıydı tam bilmiyorum ama herhalde Seçkin'di. Konyalı bir hocaydı. Gittim kendisiyle birebir muhabbet etme şansını yakaladım. Bana söylediği Asaş sadece Gençler Birliği takımından, PAF takımından A takıma çıkamayacak olan oyuncular ve Gençler Birliği'nin squad ekibinin işte illerden yaptığı araştırmalarda edindiği genç yeteneklerden A takımda Gençler Birliği'nde oynayamayacak oyunculardan kurulu bir ekipken bu başarıyı yakaladı. Anadolu Selçukspor'un da böyle olması gerekiyor. Hedefi olsun. Biz seviniriz çıkmasına. Ama hedef yapacak diye bu yani gençlerimizi öldürmeyelim, yemeyelim, bunu söylüyorum.
Ama hocam şimdi geçen sene de şöyle bir şey oldu. Pilot takım uygulamasını tamamen sizin söylediğiniz gibi denediler. Yani denedilerden kastım tamamen genç oyuncuları kendi altyapısına oynattı.
Evet.
Ama aradan bir baktık Ramazan durdu.
35 yaşında bir futbolcu çıktı karşımıza. Pilot takımda bu kadar yaşlı oyunculara gerek var mı?
Ya yok işte onu söylüyoruz yani hani şunu diyorum ki bakın A2 takımından gelen oyuncular A takımda genç olup oynayamayan oyuncuların o takımda oynaması lazım. Yani bunun yaş aralığı nedir? Altyapıdan gelen oyuncu için 18'dir. A takımda kadroya giremeyen Anadolu Selçuklu gencinin 23-24'tür. Eğer 35 yaşında bir oyuncu oynuyorsa burada bunun altında başka nedenler aramak lazım. Kimse kusura bakmasın yani.
Efendim programımızın sonuna geldik. Son cümlelerinizi alayım. Osman Bey.
Ben genel anlamda Konyaspor'un şu yaptığı transfer politikalarını beğeniyorum. Son ismi gelen isimlerle anlaşırsa veya o isimlerden en azından birini düşünürse ve rengine katmayı başarabilirse başarılı olacağını düşünüyorum. Anadolu Selçukspor konusuna gelince yani altyapı olunca yapacağı bir şey yok. Mecbur üst taraf ne diyecekse onu bekleyecek yani.
Evet.
Emre Bey, sizin son söyleyeceklerinizi alalım efendim.
Ben de çok kısa geçeyim üzerinden Osman Bey'e katılıyorum. İlk programımızda hani ne de transferler diye eleştirdiğimiz yönetim şu anda sergilediği transfer politikası ile gerçekten bizlerin ve Konya taraftarlarının da yüzünü güldürdü. Ben transfer komitesini kutluyorum. Bu konuda diyebileceğim fazla bir şey yok. İnşallah böyle devam eder. Çünkü gerçekten ihtiyacımız olan transferler. Biraz daha genç oyuncuların bulunması, genç yeteneklerin ön plana çıkarılması, hedef kapsamında işte Selçuk Bey'in dediği gibi kalıcı bir takım olması kapsamında Konyaspor'u daha ileri götürecektir. Anadolu Selçukspor için de her zaman dediğim gibi bir altyapıdır. Yani Konyaspor'un bir altyapısı olarak düşünmelidir. Ve izlenilen politika şu anda doğrudur gördüğümüz ama başkanın ve hocanın ne konuşulduğu konusunda bilgimiz olmadığı için çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni bugün yalnız
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
bırakmadınız. Yine Selçuk Aksoy Bey'e çok teşekkür ediyorum. Konyaspor'dan canlı yayınımıza bağlandı. Her ne kadar soracağımız soruların belli bir kısmını soramasak da almak istediğimiz cevapları aldık.
Selçuk Bey'i bir gün misafir etmek istiyoruz programımızda. <laughs> Soracağımız soruları soralım rahat rahat.
İnşallah haftaya kendisini davet edelim, uzun uzun konuşalım.
<laughs> Yani <laughs> mutlaka gelmeli yani bence de. Bu kadar açıklamadan sonra bizim diğer sorularımıza da cevap vermeli.
Ama bağlanması, bilmiyorum siz ne dersiniz, çok faydalı olduğu kanaatindeyim ben.
İnşallah.
Çünkü bizim bilmeden eleştirdiğimiz, yani bilmeden demeyelim de transfer komitesinin çıtasını onu bilmiyorduk mesela. Kendisinden öğrendik. Ne yapmak istediklerini kendisinden öğrendik. İnşallah önümüzdeki hafta kendisini programımıza konuk ederiz diyorum.
İnşallah bekliyoruz Selçuk Bey'i.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.